Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. İnsanlar öteye beriye konuşuyorlar. Kendilerince uydurdukları düzenlere, ilahlara çağırıyorlar. Ve hayatta başarının, doğruyu bulmanın, hakikati bulmanın böylece elde edilebileceğini sanıyorlar. Bunlara misalen Yahudi olun, Hristiyan olun veya geleneksel Müslüman olun veya herhangi bir ideolojiye bağlı olun derler. Onlara de ki hayır. Ortak nokta arıyorsanız, ortak bir değer arıyorsanız, bu da insanlara örnek olarak sunulan milleti İbrahim'dir. İbrahim inanç yolu geleneğidir. O Hanif olarak her şeyi bir kenara bırakarak böyle ezberden, geleneksel yollardan nesilden nesile aktarılan, zanlar üzerine inşa edilen inançlara değil, Allah'tan gelen inanca bağlı olarak adımlarını attı ve böyle mihenk taşı oldu tabiri caizse. Ve o asla Allah dururken başkalarını övmedi, göklere çıkarmadı, methetmedi. Sadece Allah'a kulluk etti. Ve ondan sonra bizler Allah'a olan böyle doğru inancımıza sahip çıkarak bize indirilen Kur'an'a, elbette İbrahim Nebi'nin o mübarek geleneğine, ondan sonra gelen Resullerin, Nebilerin geleneklerine uyduk. Ve bunların arasında hiçbir ayrımı gözetmedik. Hepimiz Allah'a teslimler olduk. Eğer sizinle böyle atışanlar sizin inandığınız gibi inanırlarsa, yani Allah'a sadece Hanif olarak İbrahim inanç yolu geleneğine bağlı olarak inanırlarsa o zaman onlar doğru yolu bulmuşlardır. Ama bunu yapmazlarsa bilsinler ki onlar bir ayrılıktadırlar. Artık bunlara karşı bize Allah yetiyor. Çünkü her şeyin sahibi Allah'tır. Tek ilah odur. Başka bir ilah yoktur. O her şeyi duyar ve bilir. Şimdi 138. ayeti işleyeceğiz ve tamamlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Sıbgatellah. Allah'ın boyası.
Allah'ın boyası burada ne demektir? Bunun üzerine bir düşünelim. Şimdi boya dediğimizde ilk aklımıza gelen şey böyle renksiz olan, siyah olan bir şeyi boyuyoruz. Mesela bu siyahtı, beyaz oldu. Şimdi boyandı. İnsanoğlu da beşer topraktan yaratıldı. Bedenen. Ona can verildi ve ondan sonra ona ruh verildi. Yani yazılım atıldı. O da ruh oluyor. Boya bu demektir. Bu ruha insan özellikleri konuluyor. İmtihan edileceği için takva bir tarafa, bir de fücur. Yani iyiye doğru yöneliş, kötüye doğru yöneliş. Elbette ki Allahu Teala insanın hidayete doğru yönelmesini ister. Ancak imtihan için böyle bir karar kıldı. İnsanı en mükemmel özelliklerde yaratan odur. Lügatteki manasına baktığımızda hemen oraya değinelim. Sabğa, boyamak kelimesi. Sabağtu, boyamak fiilinin mastarı. Mesbu, boyanmış manasındadır. Sıbgatellah. Ayette geçtiği gibi Allah'ın boyasıdır. Burada fıtrat tıpkı fıtrat gibi Yüce Allah'ın insanda yarattığı, insanı hayvanlardan ayıran akla işaret eder. Hristiyanlar biri çocukları dünyaya geldiği zaman doğumunun 7. gününden sonra onu ilahi boya diye iddia ettikleri vaftiz suyuna batırırlardı. Bundan dolayı Yüce Allah yukarıdaki sözü söyledi ve ardından da hemen ayette belirtildiği gibi وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ سِبْغَةً. Kimdir diyor daha güzel Allah'tan boyayacak olan kimdir? Bakın bu vaftiz konusunda şimdi öğreniyorum ben. Bunu da söyleyeyim. Yani demek ki Hristiyanların vaftizi günahkar doğuyorlar her varlık onlara göre vaftiz ediyorlar. Allah'ın boyasıyla boyadıklarını söylüyorlar. Oysa Allah'ın boyası sadece Allah'a kulluk etmek, Allah'a teslim olmak üzerine inşa edilmiştir ki ayette zaten devamı geliyor. وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ. Ve biz ona abidler, ibadet edenler, kulluk edenleriz. Allah yanı sıra şeyler uyduranlar değiliz. Siz Allah dururken Allah'ın oğlu var deyip Allah'ın oğlunu da yücelttiniz. İftiralar, yalanlar dizdiniz. Böyle bir şey yok.
Biz Allah'ın boyasıyla boyandık. O boyayı özümüzde bulduk. Takva tarafına meylettik. Ve onun hayattaki karşılığı olan milleti İbrahim'e, inanç yolu geleneğine hanif, her şeyden, tüm insan yapısı, inanç ve esaslardan sıyrılarak Allah'ın belirlediği şekilde inandık. Bunu böyle bilmemiz gerekiyor. Sadakallahu aleyhi. Fesebbih bismi rabbikel azim.